Yıllardan beri et fiyatlarının peynir fiyatlarından daha yüksek olduğu Siirt'te bir ilk gerçekleşti. Peynir fiyatları et fiyatlarını geçti.
Abi başka bir sefer gelirsen ona göre güzel bir zaten ses şey sıkıntı olmuyor değil mi? Şu an peynir fiyatı et fiyatını geçti bile.
Son günlerde düşme eğilimine giren et fiyatlarının aksine peynir fiyatları yükselmeye devam ediyor. Bayram öncesi yüz yirmi T L'ye kadar yükselen son günlerde bazı kasaplarda et fiyatları da yetmiş beş ila seksen T L'ye kadar inerken, salamura peynir fiyatları ise seksen T L'den yüz T L'ye yükseldi. Taze peynir de altmış T L'den altmış beş T L'ye çıktı. Peynir fiyatlarının on beş ila yirmi güne kadar yükselmeye devam edebileceği belirtiliyor. Kasaplar Odası Başkanı Abdülkadir Can, et fiyatlarının peynir fiyatlarından daha düşük olmasının kendileri açısından sevindirici olduğunu söyledi. Yükselen peynir fiyatları vatandaşları ve esnafları mağdur ettiğini dile getiren peynir satıcısı Hamdullah Çakırbeyli şöyle dedi.
Peynirde durum şöyle, e, peynir şu an çok yüksek. Yani geçen seneye göre üç katı yani bir yükseliş var. Yani e, şu an vatandaş yani mağdur durumda, alamıyor. Neden alamıyor? Çünkü peynir yayladan yayladan buraya gelene kadar yani maliyeti çok yükseliyor. Mesela e, Bitlis fabrikasına veriyorlar. Bitlis fabrikası bırakmıyor buraya gelse. Yani Siirt'te bir fabrika olsa hani peynir bu kadar yükselmez. Ya vatandaş da mağdur olmaz, biz de mağdur olmayız. Şu an genelde bütün esnaflara bakarsan esnaflar çok mağdur. Yani hem, hem esnaflar mağdur hem biz de mağdur oluyoruz. Vatandaşlar çok mağdur. Şu an mesela talep var. Biz peyniri alamıyoruz. Neden alamıyoruz? Peynir yüksek abi. Ee, şimdi adam yayladan, Van'dan e, Bitlis'e getiriyor. Orada fabrika var. Ben olsam fabrika veririm. Ben buraya getirene kadar en az yani e, e, iki bin lira, üç bin lira masrafım gider. Adam orada üç bin lira masrafı gitmez. Daha kazancı daha iyi olur. Ete göre şu an peynir çok yüksek. Mesela et et fiyatını geçti.
Et fiyatını geçti yani.
Et fiyatı şu an yetmiş beş seksen, yetmiş beş seksen diyelim. Ama peynir de şu an kuru peynir, şu peyniri satsam şu peynirin kilosu yüz lira olmuş. Kuru peynir. Ya bir vatandaş alamıyor. Yiyemiyor.